Öncelikle kendimi tanıtayım. Ben Leyla Çankaya. Evliyim, iki çocuk annesiyim. 37 senedir de kuaför olarak esnaflık yapıyorum. Mağazan Olsun'la nasıl tanıştınız derseniz, 4 sene önce Mağazan Olsun'un yazılım firması olan Tekart sayesinde tanıştım. Ve 1,5 senedir de bir mağaza sahibiyim. Mağazan Olsun'dan neler yapabiliyorum? Mağazan Olsun, öncelikle kendi online mağazamda ürünler satarak stoksuz kazanç elde edebiliyorum. Aynı zamanda insanlara mağazamı duyurarak mağaza satışı yapıp onlara destek veriyorum. Ve buraya ürünlerini satmak isteyen tedarikçilerin ürünlerini ücretsiz bir şekilde yerleştirerek onların ürünlerinin satılmasına destek veriyorum ve bundan da kazanç elde ediyorum. Mağazan Olsun'u kimlere tavsiye edersiniz derseniz, biliyoruz ki şu anda işsizlik had safhada. İş arayan öğrenci, ev hanımları, emekliler, memurlar, ek iş yapmak isteyen herkese tavsiye ederim. Ve burası tedarikçilerin, toptancıların ve ürünü satmak isteyen bütün esnafların kullanabileceği büyük bir pazar yeridir. Mağazan Olsun'da herkese yer var.